Siz Allah'ın yoluna gelmeyi tercih ettiniz. Geldiniz burada ayet hadis dinliyorsunuz. Şu saatte kimisi gitti meyhanede içki içiyor, kimisi gitti kerhanede zina ediyor, kimisi gitti evinde çoluk çocuğuyla gıybet ediyor veya şarkı dinliyor veya film seyrediyor. Misal, herkes şu saatte nerededir? Bir iştedir. Evet. Şimdi imtihan başladı. Şu anda imtihan devam ediyor. Mesela yatsı namazının vakti girmekle bütün kullar imtihanda. Kılacak mı? Kılmayacak mı? Kılarsa mükafatını aldı, cezasından kurtuldu. Kılmazsa ne zamana kadar bu? Diyelim ki yatsının vakti 12'ye kadar falan kerahatsiz devam eder. 12'den sonra, 1'den sonra kerahata girer. Ama yine de vakit çıkmış olmaz. Ne zamana kadar? İmsak oluncaya kadar. Sahur yemeği vakti bitene kadar yatsının vaktidir. O zamana kadar yatsı namazı adamın başında böyle ne yapar? Döner ama konmaz. Farziyet konmaz. Niçin farziyet konmaz? Çünkü vakit vardır. Belki kılar, belki kılar, belki kılar. Ne zaman artık yatsının vaktinin çıkmasına bir abdest alıp farzı kılacak bir zaman 5 dakika 10 dakika kalır, vakit o kadar daralırsa farziyet o zaman insan üstüne biner. Peki o durumda kılmadığı takdirde cezası tahakkuk eder. Nedir cezası? Men terake salaten muteammiden, kasten bir namazı terk eden, hatta medâ vaktuhâ, vakti geçinceye kadar uzzibe finnâri hukubâ, cehennem ateşinde 80 sene azabı hak eder. Kıldın mı yatsıyı diyorsun, ben namazı atlattım diyor. Namaz seni cehenneme atlattı. Sen namazı atlatamazsın ki. Namaz döndü durdu, kıldınsa kalktı, yükümlülüğün, kılmadınsa üstüne bindi cezası. İşte imtihan nasıl kazanılıyor, nasıl kaybediliyor? Bak şu gece şimdi böyle bir imtihan oluyoruz. Elhamdülillah yatsıyı kıldık. Allah kabule karin eylesin. Kabulünde nesi var? Büyük tesiri var. Şimdi 40 kişi birleşip kılsa mutlaka birinin Allah Teala kabul eder. Öbürlerininki kabul olmayacak olsa bile o birine bağışlayarak hepsini kabul eder. Cemaatta da böyle bir ne var? Rahmet ve bereket var. Hoca Efendi maşallah tadil erkana riayet etti. Çok hoşuma gitti. Kavmede durdu rahat, celsede oturdu rahat, kıraatı da mazbut maşallah. Her yerde de böyle de hoca bulunmaz. Ben çok yerlerde namaz kılıyorum ama o namazı bir daha iade etmek zorunda kalıyorum. Çünkü tavuk tane toplar gibi, karga leşi eşer gibi tak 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 yat kalk, ne okuduğundan da bir şey anlaşılmıyor yani.
Değil mi? Elhamdülillah efendim güzel bir namaz eda etmiş olduk. Allah Teala'mız kabulü karin eylesin. Şimdi veleneblüvennekum bir şey. Biz sizi bir yolla mutlaka imtihana tabi edeceğiz Allah Teala buyuruyor. Şimdi hepimiz şu anda imtihandayız. Bunun vaktini saatini beklemenin bir anlamı yok. Ama sen imtihanda olduğunu bilirsen ne yaparsın? Atik davranırsın. İmtihanda olduğunu bilmezsen ne yaparsın? Sallanırsın. Şimdi ne gibi? Öğrenciler efendim imtihana tabi tutulduğu zaman ne yapıyorlar? Bir saat konuyor, işte zil çalıyor, başlıyor değil mi? Sorular, cevaplar yazabildiğin kadar. Sonra bir saat var, orada da zil çalıyor, ne oluyor? Kağıtlar toplanıyor. Şimdi imtihan sırasında uyanık olan ne yapıyor? Hemen o notlarını tutuyor, yazıyor, çiziyor. Yani zil çalana kadar ne fırsat bulursa dolduruyor. Bunun farkında olmayan ne yapıyor? Ona bakıyor ki kalemi ne renk? Öbürüne bakıyor kağıdı ne renk? Camdan bakıyor, yana bakıyor, sonra zil çalıyor. Kağıtlar toplanıyor. Bu diyor ki, aa ben yazacaktım ya. Verirler mi bir daha sana kağıdı zil çaldıktan sonra? Ne yazacaksın? Şimdi onun için Müslümanlar, bir kısım insanlar eğleniyor, oyalanıyor, boyalanıyor, dünya hayatını böyle geçiriyor. Ne zaman ki ecel zili çalıyor, Ezrail Aleyhisselam gırtlağına dalıyor, elinden defteri ameli alınıyor, defter dürülüyor. Daha ne hayır yazdırabilir, ne günah sildirebilir. Çünkü ölenin kıyameti kopmuştur, tövbe kapısı da kapanıyor, can boğazda geldiğinde. Ondan sonra vay ben namaz kılmamıştım, vay ben oruç tutmamıştım, sohbet dinlememiştim, şimdi acaba bir fırsat bana verilir mi bir daha? Geçti. Allah Teala Hazretleri bizi böyle bir gaflet uykusuna kaptırmasın, ikaz eylesin, uyandırsın, günlerimiz sayılı, nefeslerimiz sayılı, çok iyi değerlendirmeyi bize nasip eylesin. Ölüm ansızın geldiğinde, yani defterler dürüldüğünde yapacağımı yapmıştım elhamdülillah demeyi nasip eylesin. Mesele bu. Şimdi sizi imtihan edeceğiz. Neyle? Bir şeyin, herhangi bir şeyle. Bu da Allah Teala'nın imtihan vesileleri çoktur. Mesela birinci maddesinde minel havfi diyor. Ne demek? Korku. Bu ne korkusu olabilir? Düşman korkusu olabilir. Bu büyük bir imtihandır. Allah Teala kendinden gayrinden korkutmasın bizi. Bu düşman korkusu büyük bir efendim imtihandır yani. Çünkü düşman korkusu zamanında insan ne yapabilir?
Taviz verebilir, düşmana boyun eğebilir, Allah muhafaza namazı terk edebilir, harama düşebilir. Bu korku insana her bir kötülüğü yaptırabilir. Şimdi biz tabii benim yaşım müsait değil, sizin çoğunuz da müsait değil ama efendim eskiler 70 yaşındakiler falan 80 yaşında seferberlik dedikleri olayları hatırlıyorlar mesela. Efendim Karadeniz'de memleketlerde Rus bastığı zaman işte kaçmaları, şunları bunları, evini barkını bırakıyorsun. Efendim bombardımana tabi tutuluyorsun. Büyük bir korku geçiriyorsun. Şimdi dünyada halihazırda Müslümanların birçoğu korkudadır. Değil mi? Cezayir'de mesela Müslümanlar büyük bir korkudadır, değil mi? Gece geliyor efendim evinde adamı alıyor, kesiyor, doğuruyor, bırakıyor. Kaç senedir böyle bir katliama maruz kaldılar. Efendim asker polis kıyafetinde geliyor, ne olduğu belli değil. Öldürüyor, gidiyor ondan sonra. Ne büyük bir korku yani. Can güvenliği yoktur. Diyelim ki Keşmir'de büyük bir sıkıntı yaşanıyor. Efendim Müslümanlar çok zor durumda. Filistin'de Yahudi geliyor, evine dozeri vuruyor, yıkıyor, geçiriyor. Değil mi? Alnına kurşunu sıkıyor sokağın ortasında, haberlerde duyuyorsunuz, görüyorsunuz işte. Müslümanlar büyük bir korkudadır. Bugün Suriye'de Müslümanlar büyük bir endişe içerisindedir. Tabi evvelden beri Hama'da büyük bir katliam yaşanmıştır. Hapishaneler Müslüman insanlarla doldurulmuş. Ondan sonra havadan bombardıman yapılaraktan binlerce insan hapishanelerde şehit edilmiştir. Bak ne büyük korku geçirildi. Mısır'da hala bu tehlike devam ediyor. Bir genç sakal bırakamıyor Mısır'da. Bir genç sakal bıraksa doğru Kodes'e. Mısır gibi İslam ülkesi diyorsun. Bir genç sakal bıraksa hemen şeriatçısın, atıyorlar içeri. Nereyi sayalım yani? Bu korku, bu düşman korkusu, bu tehlikeler devam ediyor. Mesela Tunus. Tunus'ta öyle bir kötü bir durum var ki bir kadın sokakta başını örtemiyor. Kadın yani memur değil yani resmi dairede değil, okulda değil. Normal bir ev kadını sokağa çıksa başını açmak zorundadır Tunus'ta. Müslüman bir memleket. Halk Müslüman. Şu duruma bakın. Efendim bir insan mümkün değil sakal bırakamıyor. Tunus'ta sakal bırakmak yasaktır. Yani bunlar hep birinci maddede minel havfi. Evet. Bayanlar biraz kulaklarını açsın. Çocuklarını da sustursun. Ben ne yapayım? Bizden bu kadar. Şimdi Türkiye'de ne büyük korkular, ne büyük tehlikeler geçirildi ve halihazırda da devam ediyor ama hafifliyor elhamdülillah. Allah Teala sonunu getirsin.